Efendim hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümümüzde yokuş kalkış desteğiyle alakalı bir çalışma yapacağız. Hadi buyurun. Sistem eğimli yollarda el frenini kullanmaya gerek kalmadan aracın yokuşta kalkmasına yardımcı olur.
Yokuşta kalkış yaparken sistem otomatik olarak yokuşta olduğunu algılar ve yaklaşık iki üç saniye boyunca fren yapar. Bu süre kalkış hali devam ettikçe de uzar.
Yokuş kalkış destek sistemi ileri doğru kalkışta olduğu gibi geri doğru kalkışta da devreye girer. Peki bu sistemi açıp kapamamız mümkün mü? Elbette ki iki bin on yedi model kurye aracımız için bu mümkün. Öncelikle yapmamız gereken işlem kontağımızı açmak olacak. Özellikle kontağı açma mevzusunu belirttim ki bakın menüde, e, arkadaşlar şu araç ayarlarına girmemiz gerekecek. Şu en alttaki. İyi bakın şimdi kontağı kapadığım zaman o menü oradan gidecek. Bakın gördünüz mü? Mutlaka, e, aracınızın kontağı açık olması lazım ya da aracınızın çalışıyor olması lazım ki bu menüye erişebilelim diye. Yine, e, bu modelde ok tuşlarıyla araç ayarlarına geliyoruz. Sonra OK ile, e, çekiş kontrol sistemi çıkacak en üstte. Şu alttaki ok işaretiyle yokuş yardım sekmesine gireceğiz. OK'ye basacağız. Tik gidecek. Yani kapalı. Bir daha bastığımızda tik gelecek ve dolayısıyla sistem tekrar devreye girmiş olacak. Bu sistem fabrika çıkışlı açık olarak geldiğini de unutmayın arkadaşlar.
Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.